Biberlerimizi kurutup yeni sezona hazır vaziyete getirdik. Midelerimiz bayram etsin diye. Bu görmüş olduğunuz nar değil, plastik. Bu görmüş olduğunuz da salatalık. Çengelköy salatalığı kadar olmasa da kendi bahçemizin organik salatalıklarıdır bunlar. Bu görmüş olduğunuz da incir. Yemiş de diyoruz buna. İncirli ova yemişi kadar olmasa da kendi orijinal yemişimiz. Bu görmüş olduğunuz kadife patlıcan, Manisa patlıcanı da diyorlar buna, yanında biberleri de var. Bu görmüş olduğunuz mor mor, morcana morcana, eflatuncana çiçeklerimizdi. Şimdi görüyorsunuz bunu kışın bu lastiklerin içine böyle biber, patlıcan, salatalık neler ektim neler. İşte görüyorsunuz domatesler sabah kahvaltısında beni bekliyorlarmış. Beni sofralarına davet ediyor işte o görmüş olduğunuz salatalıklar. Ve diğer tarafta bamya ve fasulye, börülce, patlıcan, biber, her bir şey bizi bekliyor. Bizi, biz midemizi şenlendirelim diye bize ikramda bulunacaklarmış. Yani bu görmüş olduğunuz bahçe, bahçe otu. Şimdi bizim burada patlıcan, biber, börülce, fasulye, şu bu hepsini bir arada pişirmeye bahçe otu deniliyor. İşte bahçe otundan pişireceğiz. Bunun bir başka adı da türlü yemeği diyorlar. Hem üretiyorum hem tüketiyorum kalan.